Basit makinelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Basit makinelerde bir alt başlığımız makaralar. E, makaraları biz e, sabit makara ve hareketli makara olarak ikiye ayırıyoruz. E, sabit makara nedir? Sabit makara bir sabit bir zemine tutturulmuş ve buradan herhangi bir kuvvetle çektiğiniz zaman makara burada ne yapıyor? Kendi içinde böyle bir dönme hareketi yapıyor. Biz buna sabit makara diyoruz. Yani sabit makaralar kendi ekseni etrafında bir dönme hareketi yaparlar. Hareketli makara dediğimiz nedir? Hareketli makarada da dikkat ederseniz makaraya yük bağlanmış. Buradan F kuvvetiyle yukarıya doğru çektiğimiz zaman makaranın yukarı doğru çektiğinde makaranın buradaki hareketi şöyle yukarıya doğru bir yükselme hareketi şeklinde olur. İşte biz buna hareketli makara diyoruz. Yani hareketli makarada hem dönme hem de yukarıya doğru bir öteleme hareketi söz konusudur. Sabit makarada sadece dönme hareketi var. Şimdi biz burada makaralar, daha doğrusu basit makineler bize iş yapma kolaylığı sağlıyordu. Bazen kuvvetten kazanç sağlıyordu. Şimdi bunları inceleyelim. Makaralardaki te, temel özellik şurasına biz e, yükümüzü P harfiyle gösteriyorduk. Bunlara P yükleri diyorum ben. Bu P, bu P, bu da P kadar, bu da P kadar. Yükleri P harfiyle gösterdim. Şimdi e, makaralarda buradan biz siz herhangi bir kuvvetle çektiğiniz zaman diyelim ki bu kuvvetimizin değerine ben on Newton gibi bir değer verdim. Çektiğinizde bu ip üzerinde aynı ip üzerinde aynı gerilme kuvveti var daima. Yani şuradaki ip gerilmesi on Newtonsa buradan böyle devam ettirdiğim zaman şuradaki ip gerilmesi de on Newton olur. O zaman şuradaki ip gerilmesini de ben on Newton olarak söyleyebilirim. Şimdi buradaki P yükünün denge durumuna baktığımız zaman biliyorsunuz ki biz yükü, ağırlığı aşağıya doğru gösteriyorduk. O zaman bizim aşağıya doğru bir P ağırlığımız var. Dolayısıyla cismi aşağı doğru tutan bir on Newton'luk ağırlık kuvveti, yukarıya doğru tutan bir ip gerilme kuvveti var. O zaman şuranın denge durumuna baktığımız zaman biz burada deriz ki P eşittir on Newton. Yani ip gerilmesinin on Newton olduğunu söyleyebiliriz ki bu aynı zamanda neye de eşittir? Şöyle yazalım tekrar. P aynı zamanda F'ye eşit. O da bizim için nedir? on Newton'dur. Şimdi burada dikkat ederseniz on Newton'luk bir kuvvetle on Newton'luk bir yükü kaldırıyorsun. E, o zaman kuvvetten kazanç var mıdır desek burada sabit makarada kuvvetten kazanç yok. Çünkü yükün de aynı, kuvvetin de aynı.
Kuvvetten kazanmıyorsan yoldan da kaybetmeyeceksin anlamına gelir bu. Çünkü işten kazanç yoktu hatırlarsanız. O zaman bunun anlamı şu. Siz F kuvvetiyle diyelim ki aşağıya doğru ipi bir metre kadar çekseniz, bir metre çektiğim zaman cisim yukarı çıktı. Cisim de buradan ne kadar yukarı çıkıyor? Tekrar bir metre kadar yukarı çıkıyor. Yani siz kuvvetten kazanmıyorsunuz, yoldan da kaybetmiyorsunuz sabit makarayla. Tabii şu soru akla gelebilir. E, o zaman ne gerek var böyle bir makaraya denebilir. Ama bize iş yapma kolaylığı sağlar. Mesela okullardaki bayrak direğinin ucundaki küçük makarayı düşündüğünüz zaman o tam bir sabit makaradır. Bu sabit makara sayesinde bayrağı yukarıya doğru e, rahatlıkla e, ta- çekerek taşırsınız. Aksi halde makaranın olmadığını düşün. Bayrak direğine tırmanman gerekirdi. E, şimdi bu sabit makaranı mesela diyelim ki şekillerde, tabii sorularda farklı şekillerde görebileceksiniz. Şimdi buna baktığımız zaman şuradan herhangi bir açı verilmiş. Hatta e, sizi böyle birazcık şaşırtmak için buralara farklı farklı açılar verebilirler. otuz, otuz yedi gibi değerler verebilir. Şimdi bu açının burada her bir önemi var mı? E, duruma göre oluyor. Bu sorularda bunu inceleyeceğiz ama şimdi şöyle bakmamız gerekiyor. Buraya bir herhangi bir kuvvet uygulanmış. Ne kadarlık kuvvet uygulansın? Mesela yirmi Newton'luk bir kuvvet uygulansın. yirmi Newton'luk kuvvetle şöyle aynı ip üzerinde aynı gerilme kuvveti varsa bu aynı ip olduğu için devam ettirdik. O zaman bizim buradan P yükümüz ne kadardır desem P yükü bizim için gene aynı ip olduğuna göre kuvvete eşittir. Bunun değeri de nedir? yirmi Newton kadardır. Yani şu, bu açının şu anda bir önemi yok. Bu açının önemli olduğu durumlarla karşılaşacağız. Sorular üzerinde onu inceleyeceğiz. Şimdi şöyle şuraya herhangi bir destek koyduğu zaman o zaman burada yatayda bir kuvvet oluşur. O zaman önemli olduğunu e, göreceğiz. Şimdi hareketli makarayla devam ediyorum. Hareketli makara dediğimiz gibi biz şimdi buradan çekiyoruz. İpi çekiyorum. Diyelim ki bir metre kadar çektik. bir metre kadar çektiğimiz zaman hareketli makarada cisim yukarıya doğru bunun yarısı kadar yükseliyor. Yani sen bir metre çektin, bir bölü iki metre cisim yukarı çıktı. Bakın bu ne anlama geliyor? Yoldan bir kayıp var. Sen bir çekiyorsun, yarım geliyor. beş metre çekiyorsun, iki buçuk geliyor. on metre çekiyorsun, beş metre geliyor. Çok çekiyorsun, az yukarı çıkıyor. O zaman bu yoldan kayıp olduğu anlamına geliyor. Ha, diyelim ki biz burada kuvvetimize herhangi bir değer vermiş olayım ben şöyle yazılarak. Şurası F eşittir diyelim ki on Newton'luk bir kuvvetle bunu yapıyor olsak. Şimdi aynı ip üzerinde aynı gerilme kuvveti var demiştik. O zaman şu ip benim için, şurası bizim için on Newton'sa buradan dolaştığımız zaman burası da on Newton. O zaman burası, şurasına on yazıyorum. Burasına da on yazıyorum. İki tane ipte Ki gerilme kuvvetinin toplamı makarayı şöyle makaranın dengesi olarak düşündüğünüz zaman aşağıya vermesi lazım. Yani o zaman ben P yükümün değeri ne kadardır desem P yükünün değeri, yani makaranın dengesine bakıyorsun burada. on var, on var. Yukarıda yirmi Newton'luk bir kuvvet varsa yükünüzün değeri de yirmi Newton'dur. Burada makaranın ağırlıksız olduğuna dikkatinizi çekeyim. Makaralar ağırlıklı olabilir. O zaman makaranın ağırlığını da aşağıya doğru çekmek gerekir ki inceleyeceğiz. Bakın şimdi bunun anlamı ne oluyor? Şimdi sizin yirmi Newton'luk bir yükünüz var. yirmi Newton'luk yükü on Newton gibi daha az bir kuvvetle yukarı doğru kaldırabiliyorsun. E bu bir kuvvet kazancı demek. Kuvvetten kazanıyorsan aynı oranda yoldan kaybediyorsun demek. Yani sen bir metre çekiyorsun, yükün yarım metre yukarıya çıkıyor. Bu da yoldan kayıp olduğu anlamına geliyor. Şimdi eğer makarada bir ağırlık varsa, e, ağırlıksız diye bahsediyorsak o zaman ağırlık yok. Ama e, herhangi bir şey söylenmediği zaman da biz makaranın ağırlığının olduğunu mutlaka düşünmek durumundayız. Şimdi burada P ağırlıklı makara olarak vermiş. O zaman makaranın ağırlığı varsa sen makaranın ağırlığını da kendi ağırlığını da aşağıya doğru P olarak işaretliyorsun ve şu makaranın denge durumuna bakıyoruz. Şimdi buradan herhangi bir kuvvet uygulamışız. Uygulamış olduğumuz kuvveti de şöyle ben F harfiyle gösterelim. Buna da sizin için ne diyorum? Mesela diyelim ki elli Newton olsun. elli Newton'luk bir kuvvet uyguladığında şimdi o zaman e, elli, elli Newton, yani makaranın dengesine baktığımız zaman burası bizim için yüz Newton yapar. yüz Newton eşittir diyorum. Aşağıda iki tane P var. P'yi yalnız bırakıp her iki tarafı ikiye böldüğünüz zaman yükün değerini de buradan elli Newton olarak buluyorsunuz. Şimdi e, hareketli makarada önemli bir durum var. Buraya notumuzu da aldık. Yükselme sorularında makaranın ağırlığını dikkate almıyoruz. Yani bize P yükünün mesela ne kadar yükseldiği gibi bir soruyla karşılaştığımız zaman o zaman makaranın ağırlığı var mıdır yok mudur? Buna e, bu bizim için önemli olmamış oluyor. Şimdi makaralar e, biraz soru çözmekle kavranılacak bir konu ve farklı e, sorularda farklı e, taraflar var. Onlara dikkatinizi çekeceğim bu sorularla. Şimdi ilk örneğimizde ağırlığı P olan cisim ağırlığı önemsenmeyen makaralarla oluşan düzenekte şekildeki gibi dengededir diyor. Yani burada makaraların herhangi bir ağırlığı yok. O zaman işimiz biraz daha kolay. Şimdi ip gerilmesini zaten burada T diye tanımlamış. O zaman ben şuraya T kadar diyorum.
Şimdi devam ettirdiğimiz zaman bakın aynı ipte aynı gerilme kuvveti var demiştik. Burası T kadar gelir. Aynı ip devam ediyorsa yine T kadar geldi. Şimdi burada şu makaranın bakın dengesine baktığımız zaman şurası T kadar, aşağıda iki tane ip var. Her bir makara kendi içinde dengede olması lazım. O zaman yukarıda bir ip, aşağıda iki ipse bunları T bölü iki, T bölü iki diye paylaşıyor. Şimdi şu diğer bir makaranın dengesine baktığımız zaman şunu inceliyorum. Bakın sadece buna odaklanıyorsunuz. O zaman ne oldu? Yukarıda iki tane T var. Aşağıda makarayı tutan tek bir tane ip var. O zaman diyorum ki burası iki T kadardır. Bakın hep denge mantığından bakmaya çalışıyoruz olaya. Şimdi o zaman P yükünü tutan kaç tane ip varsa buna bakıyorum. P yükünü tutan bir iki T'miz var. Onu şöyle aldım. iki T artı diyorum. Bakın P yükünü tutan T bölü iki var. T bölü iki var. İkisinin toplamından ne geldi? T geldi. Eşittir diyorum. Cismi yukarıda tutan iplerle aşağıda zaten ne var? Cismin kendi bir ağırlığı var. Kendi ağırlığını da şöyle şekil üzerine işaretlersek P kadar. Aşağıda da bir P ağırlığı var. E, o zaman e, ben şu eşitliği aşağıdaki kuvvet olan P'ye eşitliyorum. Baktığınız zaman burası ne oldu? üç tane T eşittir P oldu. Biz T ip gerilmesini istiyorduk. T ip gerilmesini yalnız bıraktığınız zaman üçü karşı tarafa bölüm olarak atıyorsun. P bölü üçtür diyoruz ip gerilmesi için. Şimdi diğer bir örneğimize baktığımız zaman ikinci örnekle devam ediyorum. Şekildeki sistemde K cisminin ve her bir makaranın ağırlığı P'dir demiş. O zaman makaraların da ağırlığı var ve makaraların ağırlığı da ne kadarmış? P kadarmış. E şimdi makaranın ağırlığı varsa cismin ağırlığını nereden işaretliyorum? Ortasından P diye işaretliyorum. Her bir makaranın ağırlığı dediği için aslında şuradaki makaralarımızın da ağırlıkları var. Oradaki makaraların ağırlıklarını da şöyle göstereyim. Bu soru için gereksizdir ama tabii ne olduğunu bir görmeniz gerekiyor. Burada da bir makaranın ağırlığı var. Burada da bu makaranın ağırlığı var. Ama dikkat ederseniz bu makaraların ağırlıklarını şu tavandaki şu ipler tartıyor. E, o zaman bu ipleri sormadığı için benim şuradaki ağırlıklarla şu anda bir işim yok. Ha, ben şimdi gene soru çözümü için devam ediyorum. Yani makaranın ağırlığı P kadardı ve K cisminin ağırlığı da P kadardı. O zaman buraya da P yazdım. Şimdi bakın sadece şunun dengesine bakıyorum. Aşağıda P, yukarıda bir ip. O zaman şu ipteki gerilme kuvveti P kadar gelir. Aynı ipten ilerliyorsan aynı gerilme kuvveti var. Yani buraya da P yazıyorum. Bakın aynı ip devam ediyor. Buraya da P diyorum. Aynı ip devam ediyor. Şu ipe de P kadar diyorum.
Şimdi bizden istenen şey L olduğuna göre o zaman burada neye bakabilirsin sen? Şu makaranın dengesine bakabilirim. Bu makaranın dengesinde bize ne diyor? Aşağı yönlü kuvvetler yukarıyla dengelenecek. E, o zaman yukarıda bu makara için kaç tane P var? bir, iki, üç tane P var. O zaman diyorum ki üç tane P eşit olması lazım. Bu makara için aşağıda ne var? P var. Artı bir de L var bulmak istediğimiz. Şimdi P'yi bu tarafa attığımız zaman o zaman ne oldu? iki P eşittir L olmuş oldu. L'yi de P cinsinden görmüş olduk. Şimdi bu soru üzerinde e, biz mesela şöyle bir şey daha sormuş olsak. Mesela desem ki şuradaki ip gerilmesi ne kadardır desek. Şimdi bakın nasıl bakıyorsunuz olaya? Şu makaranın dengesinden bakıyorum. Bu makaranın dengesi için bu şu ip gerilmesi P kadar, bu ip gerilmesi P kadar, makaranın ağırlığı da P kadardı. O zaman şu ip gerilmesini sorsaydı size üç P kadar derdiniz. Gene aynı şekilde mesela şuradaki gerilme kuvvetini sorsa o zaman ne yapıyorsun? Şu makaranın dengesine odaklanıyorsun. P var. Buradan devam ettirdiğimiz zaman şu ip de bakın P kadardı. O zaman P, P, makaranın ağırlığı da P kadarsa o zaman şu yukarıdaki şu ip gerilmesi de üç P kadardır diyorum. Tabi ip gerilmeleri eşit çıktı, tesadüfen eşit çıktı. Her zaman böyle bir şey olmaz. Şimdi farklı özellikteki makara sorularıyla devam ediyoruz. Ee, ne demiş bu örnekte? Ağırlığı birbirine eşit makaralar P ağırlıklı cisimle şekildeki gibi dengededir. Bakın makaranın ağırlığının ne olduğundan bahsetmiyor. Ama her bir makaranın ağırlığının birbirlerine eşit olduğunu söylüyor. Böyle sorularda e, gizli bir şekilde makaranın ağırlığı olabilir. Bunun için güzel bir örnektir. Şimdi şöyle devam edeyim. T, e, burası şurası da T olur. Aynı ip üzerine aynı gerilme kuvveti var. Devam ettin. Burası T. Aynı ip devam ediyorsa elini kaldırmadan burası T. Bakın şimdi şu makaraya odaklanıyorsunuz. Sadece buraya bakıyorsun. Yukarıda iki tane T var. Makarayı tutan. Aşağıda bir T var. E, o zaman dengenin sağlanabilmesi için aşağıya bir T ihtiyacı var. İşte bu T dediğimiz şey bizim için makaranın ağırlığıdır. Yani makaranın ağırlığı T Kadarmış diyorum. Makaranın T kadar ağırlığı olduğunu bulduk. E şimdi sorunun çözümüne ilerlediğimiz zaman her bir makaranın ağırlığı T kadarsa o zaman şu makaranın ağırlığı da T kadardır. Gene şimdi ne yapıyorsun? Şunu, şu makaraya odaklanıyorum. Sadece buna bakıyorsun. Bu makarayı tutan yukarıda ne var? İki tane T var. Bakın şu, şu ve şu ip tutuyor. O zaman T ve T, iki tane T var. iki T eşittir diyorum. Aşağıda bu makarayı tutan ne var? P ve T var. O zaman P artı T'dir diyorum. T'yi karşı tarafa attığınız zaman T eşittir P olmuş oluyor. Yani makara, e, makaranın gizli bir şekilde ağırlığı da soruda olabileceğini düşünmek gerekiyor. Şimdi diğer bir örnekle ilerlediğimiz zaman bu örneğimizde de ne var? Araya bir X cismini yerleştirmişler. E, sürtünme ve makaraların ağırlığı önemsiz demiş ve X'in Y'ye oranını soruyor ağırlık olarak. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Aşağıdan şimdi baktığın zaman ağırlık da yok. Ağırlık yoksa biraz daha şanslısın. İşler birazcık daha basit yürüyecek demek bu. Aşağıda Y ağırlığı var ve bunu iki tane ip tutuyor. Yani sen şu anda şu makaraya odaklandın. O zaman şurası benim için Y bölü iki. Burası da bizim için Y bölü iki olur. Bu makaranın dengesinden. Daha sonra geliyorsun, şu küçük makaraya odaklanıyorsun. Sadece buna bakıyorum. Aşağıda bunu Y bölü iki tutarken yukarıda iki tane ip tutuyorsa hemen paylaştır bunları. Y bölü dört, Y bölü dört diyorsun. E, şuradan devam ettiğimiz zaman bakın şuradaki ip gerilmesi bu ip aynı ip olduğuna göre zaten ne kadar? Y bölü iki kadar. O zaman Y bölü ikidir diyoruz. Şu anda X'e bakıyoruz. X'i tutan ipler. X'i yukarıya doğru tutan ne var? Bakın şöyle bir Y bölü ikiniz var. Y bölü iki var. Şu ip için aldım. Aşağıda aşağıya doğru yönelmiş ne var? Bir Y bölü dört var. E bir de X cisminin kendi ağırlığı var. X cisminin kendi ağırlığı yani şuraya aşağıya doğru bir de X'in kendi ağırlığı var. O zaman okların yönüne dikkat ediyorsun. Bu ikisinin toplamının bununla dengelenmesi lazım. E, dengenin sağlanması için X buradan kaç olmalıdır dediğim zaman ne dersin? Y bölü dört dersin. Değil mi? Y bölü dört, Y bölü dört topladık. Y bölü iki yaptı. E, o zaman X cismi eşittir Y bölü dörttür diyorum. Biz X bölü Y oranını aramışız. O zaman Y'yi karşı tarafa bölüm olarak attığınız zaman X bölü Y oranının da buradan bir bölü dört olduğunu buluyoruz.
Evet, makaralarda yükselme sorusu. Yükselme sorularında nasıl davranmamız gerekiyor? Ee, buna bakıyoruz. Ee, şimdi daha önceki notumuzu lütfen hatırlayın. Ne demiştik? Yükselme sorularında makaranın ağırlığının bir önemi yok. Yani makaranın ağırlığını almasan olur. O zaman sürtünmeler önemsiz. Zaten bütün e, makara sorularında bu ifadeyi kullanırlar. Makara ağırlığı P kadardır diyor. Makara ağırlıkları normalde F ile P ilişkisini bulurken evet çok önemli. Ama yükselme sorularında makaranın ağırlığının herhangi bir önemi yoktur demiştik. P yükünü H kadar yukarı çıkartmak için, yani yükün bir H kadar yukarı çıkmasını istiyorsunuz. F kuvvetinin uygulandığı ip kaç H çekilmelidir diyor. Şimdi böyle sorularda ne yapmak gerekiyor? Önce F P arasındaki ilişkiyi bir görüyorum. Şöyle devam ettiriyoruz. Aynı ip üzerinde aynı gerilme kuvveti vardı. Burasına F kadar diyorum. Devam ediyorum. Aynı ip üzerinde aynı gerilme kuvveti F kadar diyorum. Gene devam ediyorsun. Gene F kadardır diyorsun. Makaranın ağırlığının herhangi bir önemi yok. Yükselme sorusu olduğu için. O zaman burada şu makaranın denge durumuna bakıyoruz. Bu makara için baktığınız zaman da nedir? üç tane F eşittir P'dir. Buradan F'ye baktığımız zaman F de P bölü üç olarak gelir. Bakın bunun anlamını bir inceleyelim. Yükünüz diyelim ki otuz Newton. otuz Newton'luk bir yükü otuz bölü üçten on Newton'luk bir kuvvette kaldırıyorsun demek. Yani üç kat kuvvetten kazanç var demek. O zaman üç bizim için kuvvetten kazanç oranı. Yani kuvvetten üç kat kazanıyorsun. üç kat kuvvetten kazanıyorsan aynı oranda da ne yapıyorsun? Yoldan kaybediyorsun. Aynı oranda yoldan kaybedersin. Yoldan kayıp şimdi ne demek? Sen bunu H kadar yukarıya çıkartmak için buradaki ipi üç kat kadar, yani üç H kadar çekmen gerekiyor demek. Yani çok çekiyorsun, az geliyor. Yoldan bir kayıp var ama aynı oranda da kuvvetten kazanç var.
Şimdi diğer bir makara sorusuyla devam edelim. Ee, sistem dengede olup makara, makaralar ağırlıksızdır demiş. Makaranın ağırlığı yoksa birazcık daha şanslısın, işler daha kolay yürür. Şimdi burası P bir ise şu P bir ağırlığı aşağıya doğru ama ip de ne yapıyor? Onu yukarıya doğru P bir diye dengeliyor. Dolayısıyla şu ip geliyor. Şu ipteki gerilme kuvvetini P bir diye diyebilirim. Neden? Şuradaki makaranı şeyin cismin P bir ağırlığından dolayı. Cismin dengesine bakmış oluyoruz yani. E, o zaman şuradan devam ettiğimiz zaman şu ipteki gerilme de P bir kadar gelir. Buna da P bir dedim. Şimdi bizim inceleyeceğimiz şuradaki makara. Buradaki makaranın dengesine baktığınız zaman şimdi şöyle yeşile boyayayım size. Şuna odaklandık yani. Bunun dengesine baktığımız zaman şimdi denge prensibi neydi? Aşağıda bir kuvvet varsa yukarıda olacak ki öyle. Yan tarafta bir kuvvet varsa mutlaka bunun karşılığının olması lazım. O zaman ben şuradaki açının önemi var. Buradan ne yapıyorum? Bunu bir bileşenlerine ayırıyorum. Yani şunu bir bileşenlerine ayırıyorsunuz. Şöyle şuraya alayım ben onu. Daha net görelim. Şurasına P bir dediğimiz zaman şurası da bizim için neydi? otuz dereceydi. Şimdi bunu bileşenlere ayırdık. Ne yapıyorduk bileşenlere ayırırken? Şuradan şöyle bir dik çizdim. Burasına P bir çarpı komşusundaysa hemen değiyorsa kosinüs otuzda hatırlarsanız kosinüs otuz. Şurasına da ne diyorduk? Şöyle geliyordu. Burası da P iki çarpı sinüs otuz. Bunu biliyoruz. Ha, şimdi o zaman yataydaki şu bileşenimiz P bir çarpı kosinüs otuz. Düşeydeki de P, P, P bir çarpı sinüs otuz. Şimdi sinüs otuz ve kosinüs otuzun değerleri zaten verilir. O zaman ben şu yukarıdaki bileşen için şunun için ne yazabilirim? P bir çarpı sinüs otuzdan P bir bölü iki diyebilirim. P bir bölü iki. Şu bileşen için de ne diyebilirim? Şunu da şöyle aldım. Burası da gene ne oluyor? P bir çarpı kosinüs otuzu yerine koymuş olduğun kök üç bölü iki geldi. Şimdi bakınız ne oldu? O zaman şuradan şunu bileşene ayırdığımız zaman şu bileşen ve şu bileşenin değerleri oldu bunlar. Şimdi buraya baktığımız zaman şurası için e, aynı ip olduğuna göre şurası P bir olduğuna göre o zaman şurasını P bir diye ifade ediyorum. Şu ikisinin toplamı P iki ile dengelenmesi lazım. O zaman burada benim için ne var? P bir var. P bir var artı, yani şunu aldım buraya. Şu bileşen bizim için hangisiydi? Şu bileşendi. Yani P bir bölü iki. Onu da P bir bölü iki diye aldım. Şuraya da üstüne yazayım isterseniz P bir bölü iki diye.
Şu ikisinin toplamı P iki ile dengelenecek, eşittir P ikidir diyorum ve buradan eşitliğe bakıyoruz. Şurası kaç yapar? üç tane P bir bölü iki eşittir P iki oldu. Biz P bir bölü P iki oranını arıyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Buradan iki tane P iki eşittir üç tane P bir ise P bir bölü P iki oranınızda buradan kaç? iki bölü üç gelmiş oluyor. iki bölü üçtür diyoruz. P bir bölü P iki oranını iki bölü üç olarak bulduk. Sorunun bir isteği buydu. Bunu hallettim. T ip gerilmesine geldiğiniz zaman bakın T ip gerilmesi yatayda. Yataydaki kuvvet yataydaki ile dengelenecek. O zaman ne diyebilirsin? T ip gerilmesi için T eşittir diyorum. Şu yataydaki bileşen. Bu yataydaki bileşen bu değil miydi? O zaman P bir çarpı kök üç bölü ikidir diyorsunuz. T, T ip gerilmesinde bu şekliyle görmüş oluyoruz. Yani cevabımız böyle ve böyle gelmiş oluyor.